Ya sadece Yusuf Demir sağlıklı yaşam için spor yapmıyor. Üzerine de 950 bin euro yıllık ücret alıyor gerçekten. Çok değerli bir rakam. Şimdi transfer dönemi bittiği için tabii ki gelenler gidenler, kadro mühendisliği, bunlarla alakalı sohbet de ediyoruz Galatasaray Kulübü'nün önemli isimleriyle ve benim en çok merak ettiğim konu zaten geçtiğimiz hafta Galatasaray'ın artık Şampiyonlar Ligi listesini bildirdikten sonra yapacağı aksiyonlardan ve hamlelerden biri Yusuf Demir'i forma giyeceği bir kulübe kiralamaktı. Şimdi Galatasaray bu noktada bir kere masasında Yusuf Demir'le alakalı hiçbir teklif yok. Geçen yıl vardı. Hem Süper Lig'de hem de işte Trendyol Birincilik olarak geçiyor galiba ismi. Birincilik'te bazı kulüpler, İstanbul kulüpleri Yusuf Demir'i kadrosuna katmak istemişti ama oyuncu gitmedi. Şimdi Galatasaray yine kendi kontaklarıyla ve gücüyle Yusuf Demir'in maaşının %50'sini de göğüsleyerek, karşılayarak oynayacağı bir kulübe vermek istiyordu. Kiralamak istiyordu. Fakat dün öğrendim ki Galatasaray Kulübü diyor ki senin paranın yarısını biz verelim. Yarısını da düzenli olarak oynayacağın kulüp versin. Fakat sözleşmenin son senesi artı bir yıl otomatikman uzatmamız gerekiyor kontratını. Şimdi Galatasaray'a zerre faydası olmamış bence. Performans olarak bana göre. Çok ciddi bir bonservis yatırımı yapmış.
6 milyon euro.
Yusuf Demir Galatasaray Kulübü'ne diyor ki ben sözleşme uzatmam diyor. Ama diyor artı bir yıl uzatacaksanız bunda da diyor zam isterim diyor. 1.2 milyon euroyu uzatıyorsanız sözleşmeyi imzalarım, başka takıma da giderim diyor. Şimdi hem performans olarak hiçbir şey verememişsin Galatasaray'a, hem Galatasaray senin kariyerin için oynayacağın bir kulübe gitmeni istiyor.